Merhabalar sevgili takipçilerim. Cümleten selamun aleyküm. Ayşegülün Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir canlarım. Bizleri soracak olursanız çok şükür iyiyiz elhamdülillah. Mutfaktayız arkadaşlar. Medine ile mutfaktaydık. Medine'm şöyle biraz bir şeyler hazırladı. Çiğ köfte yoğurdu.
Aşağı akşam gezmesi.
Ay, ödümü kopardı. <laughs> Vallahi ödümü kopardı. Nasıl davranmışsın? <laughs> Arkamdaki kim gidiyorum?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Ben de video başlattıydım şurada.
İçerisi sıcakmış.
Sobayı yaktım. Bu arada misafirlerim var arkadaşlar.
Dışarısı soğuk.
Hatice yenge. Hatice yengenin kaynanası da vallahi pek seviyormuş. Gelin oturun.
Kaynanam yok ki ne sevsen. Sopa gibi bir şey çıkmış aşağıya.
Al.
Fotoğraflarımda.
Elis gönderecek kestim.
Kafanı niye takındın Medine?
Hani üşüyor, üşüyor.
Vallahi içimi kuş tutmuş. Mediş eldiveni ben daha saydım.
Şunu iyi dök, devirdiler mi bakarlar mı?
Hayır. Nerede gelecek?
Sen döşediğin bu şeyleri.
Ayhan Azat yapma.
Kıymet getirsin onu da.
Üstüne ataydın mı?
Ha, şey, değil mi o? Ne ya?
Arkadaşlar yukarıda çay içtik canlar. Hatice yenge beni evde durutmadı. Hadi inelim dedi, odunları çekelim dedi.
Akşamda korkutuyor.
Dün de Ayhan Azat diyor ki anne diyor, ne diyor oyalanıp duruyorsun diyor. Gayrı diyor odunları çek diyor. Cuma günü yağış gelecekmiş diyor.
Tabii.
<laughs> Vallahi.
Çekek daha.
Sağ olsun Hatice yenge de yardım ediyor canlar. Ben aslında pazar günü e, falan çekmeyi düşünüyordum.
Tabii kar yağdığını uğrayacak.
Hatice yenge de hadi çekelim deyince odun çekiyor canlar. Akrabanın kötüsü olur mu arkadaşlar, görüyor musunuz? Kıymetimi.
Telif hayrı gitmiş hep.
Bir ters çıkart, kıymet orada.
Dur da ben şurada çıkarayım bunu.
Dubai çikolatası
<laughs>
O adamı kanser edermiş biliyor musun?
Ne?
Dubai çikolatası.
İnanın vallahi ben Dubai çikolatasını yemedim.
Kanser edermiş adamı.
Dubai'ciler bilir çikolatayı. Biz niye Dubai çikolatası yiyor?
Ya ona da hile düşürmüşler.
He?
Bezelye konlarmış içine.
Bezelye mi?
Ee? Yeter yeter amca kaldırır.
Ne bezelye?
Ama
Görüyor musun odun yarısına geldi. Ay çok mu koydun?
Haydi kıymetim haydi.
Hadi kıymet.
Vallahi ben de felizleri var ya iç içine koyduydum. İçeride duruyordu bayağı şeyler. Felizler var ya bir şey çok şey. Azıcık sağlam. Akşamın soğuğu da çoktu.
Şöyle. Yağmur yağdı.
Ayhan Azat yapma.
Kim vurdu kafana?
Ne de saçım yok.
Ne zaman?
Daha iyi.
Saçlı da olur sanki olduğunu.
Bir evde iki kız, biri çuvaldız, biri kız mı diller, ne diller kız?
Nerede tuvalet var Ayşe şurada?
Nerede?
Ben bak.
Bak o.
Ne tuvaleti kız? <laughs> Ne yaptın tuvalet?
Ya.
Dur kız.
Ne diyor?
İçeride de nerede tuvalet var? <laughs>
Zaten kız iki üç daha atın dur kız. Dur iki üç daha atın daha giremez. Güzel bakalım.
Sevmek isterim. Sev, sev, sev.
Bak şunu hava alır şöyle. Telize doldursa peki. Orada telizler sana mı Ayşe?
Ee, hep benim. İçinde karalı var, kömür var.
İyi onlar.
Küçükler var.
Onlar da kırdırsaydı telize otururdu.
Hangileri? Kim kıracak onu?
Bunun üstüne kepçene yok mu bastırır.
Ha, şu çıdırgıyım mı?
Ee,
Hatice bunu öylece çeksem diyorum. İçeride kırıp kırıp şey yapsam.
Anne bunu niye telize basmadın?
şey, bir kere ıslanmadan çek. Bakın.
Hem var ya, bu yaş ya, aman bizim para kurdu.
Biliyor musun?
Allah.
Ben de Allah çok paramız olsun.
Bizim bozuk paralar hep ağaçların içinden çıkıyor.
Ben bin, bin lira yok.
Bir kere Ayşe ağır olur.
Var mı olur?
Oyun az.
Yeter kız yeter.
Tut kıymet.
Ha.
Kıymet ablası.
Kıymet ne ya? Niye kıymet değil? Geçen sen tutma.
Kaldıramazsınız onu. Aa, çok mu doldurmuş? Melisa şunlar getir de iki elden dolduralım.
Oy.
Tutun ikiniz de. Mesaj.
Hı.
Gel şuraya gel oynama gel.
Haydi Ayhan Azat yukarıdan bir sırtıma ceket giydirendim haydi.
Şu telinizi de getir Ayşe Ramazan. İyi
Bunun içindekiler ne yapar?
Ne?
Çıdırgıymış.
Bunun içine dokunuyor. Bunun içine. Çit, çitki de çere çekin o zaman iyi kırın kırın yap.
Ee öyle yapalım diyor. Ama
Çekiştim, çekecek çekecek.
ben Hidayet'e dedim de olmaz dedi.
Niye?
Ne bileyim valla. O çiftliği oraya çektirdim. Bu dedim de bu diyor kırılacak diyor. Eline kırılacak. O da kepçenin üstünde erimiyor.
Bekle şuraya alalım.
Şuraya.
Kıymet şurada sene.
Bekle şuraya da şuraya.
Şuraya getirin biraz da.
Şu ucu atalım, şu.
Şuraya alacak hani şu ucu.
Şu ucu atalım.
Tamam dur.
Dur Medine, dur.
Başlı mı anne?
Evet.
Medine gel kız şunu bir aç kız.
Şunu da aç.
Aç şunu. Selamünaleyküm.
<laughs> Ve aleyküm selam.
Video bittikten sonra selamünaleyküm diyor.
Aynı adamın birisinin misafir gelip de misafir hele ilk geldiğinde hoş geldin demeyip de giderken dediği gibi.
Kim?
Kıymet.
Ne zaman?
Daha yeni diyor ya.
Bir ara yaktım da kolay bir motor değil mi Ayşe?
Bu mu?
He?
He.
İyi çok oluyor ama değil mi bu?
Gel biz
Daha geçen seneden de var, yeter ya.
Bu da oldu.
Ben ne yapacağım? Şunu ben götüreyim.
Daha bunu yakabilecek mi, yakamayacak mı arkadaşlar?
Şşş Ayşe Şşş kafam kadar.
Ölecek mi, kalacak mı? Allah bilir. Şunlar nasıl girecek ki yarın baba ya?
Ben nefesim çıkmaz.
Bak hele şuna.
Şeyin içine sokuyorum. Bazlama ekliyorum.
Yaş yanmaz ki.
Kuruyunca. Yeter Medine yeter.
Medet çok
Tut annenle tutun da götür. Bir kıymet telizle de onun üstüne diyor.
Ha.
Az koyayım da zor. Yaş ya. Zor olmaz.
Anne bunun üstündeki kum ne?
Hangisi?
Şunlar.
Talaş.
Bu tarafta da hep ben ağır vallahi ama. Bunlar ne hep ben de tarafa geliyor. Nasıl çekirdik yani eski mahallede değil mi Melisa? Odunları. Bir tane delik vardı. Delikten sonra kalkıyor. Ee, saman kalktı yani bir ara biz.
Hmm.
Şu ne? Şu. Çoban.
Orası
Yediğimizi eritelim biraz.
Anam.
Vallahi arkadaşlar hiç soluğum çıkmıyor hiç. Hastayım ya. Ben bu odunu üç dört gün daha koyardım da. Hatice yenge durutmadı, hadi çekelim diye.
Kargın altından mı çekeceğim?
Anam hemen kar mı gelecek sanki?
Anam yağmur yağıyor. Keşke bir yağsa. Her yer kurudu.
Tut şunu.
Şimdi bakalım.
Şunu tut.
Evet sevgili takipçilerim, biz odunlarımızı çektik canlar. Kapımın penceremin önünde tertemiz süpürdüm.
Sabaha kadar
Hatice yenge de müdür gibi oldu. <laughs> Hatice yengeye göndermedim arkadaşlar. Akşam oldu, biz de akşamlayalım diye kıymetini biz de akşamlayacağız.
Dışarıda soğukta keyif yapıyor.
<laughs> Bunu da buraya biriktirdim değerli takipçilerim. Güzelce temizledim kapımın penceremin önünü. Burada yerleşecek. Buraya da hiç girmedim. Sizlere şöyle bir çekeyim kenardan. <clears throat> Buranın da camı açık. Burada e, artık kurusun. Buradan da ince çipkilerim var. Kırılacak bayağı bir odun var.
Ben şuraya odunların arasına gidiyor.
Burada da kömürlerim kayılı. Onlar da tekrardan tek e, şey yapılacak, kayılacak.
Geliyor, baba geliyor.
Ayşe Ramazan ara yavrum.
E, tamam geliyormuş. Ayhan Azat camı aç paşam.
Üşüdük ya.
Hadi aç. İçeriye vurmuş arkadaşlar soba. Ben sobamı yaktım arkadaşlar. Üzerine de şöyle kabak doğradım. Bal kabağı. Kendi bahçemin kabağı bu. Ee, kayıt evimden getirdim akşam. Akşam doğradık Medine ile beraber. Şekerini ıslattım arkadaşlar. Sabaha kadar şekerde durdu. Sabahleyin de sobamı yaktıktan sonra e, sobanın üzerine koydum. Bayağı bir saattirden fazla da pişiyor sobanın üstünde. Şöyle iki tane çıkardım, baktım pişmiş. Akşam da e, videoyu paylaşamadım arkadaşlar. Misafirlerim vardı. Biraz da yorgunudum açıkçası. Yani videom da vardı da hazır videom paylaşmadım. E, yemeğiydi, çayıydı, şunuydu, şunuydu derken zaman geçti. Artık yarın paylaşırım diye düşündüm. Bu kabağım da bu arada oldu. Ben hemen mutfağıma götüreyim, soğusun. Öğlenden sonra gene misafirlerim var arkadaşlar. Misafirlerime ikram ederim. Kabak tatlım olana kadar arkadaşlar ben de evlerimin, baklarımın işlerini gördüm. Bulaşık makinemize bulaşıklarımızı doldurdum. Çamaşır makinesine çamaşırlarımızı attım. Şöyle elimde yıkanacaklar da tezgahımın üzerinde. Tepsim var. Ee, şöyle kabağımı pişirdiğim tencerem var. Küçük tenceremi aldım şöyle kabak tatlımı. O bir de biraz soğusun. Ağzını şöyle açayım da fazla da kapatmayayım. Leğenimin içine sıcak suyumu alayım. İçeriden sıcak su getirdim arkadaşlar. Biraz da çamaşır suyu döküyorum şöyle. İki gün böyle çamaşır suyuyla yıkamadım arkadaşlar, inanın her taraf sapsarı sararıyor. O yüzden ben hiç eksik etmem çamaşır suyunu.
Akşam ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Şu bir de şöyle koyayım da çamaşır suyu olmasın kendiye. Odunu çekiyor Hatice yengeyle. Kıymet yukarıya çıktı. Bu arada akşam ezanımız okunuyor. Kıymet eve gidecek. Akşam ezanı okunurken odunu çekmeyi bitirdik. Kıymet yukarıya çıktı. Telefonu falan bizdeydi. Anahtar, telefon. Ayhan zaten dedi ki, Ayhan dedi anahtarı at dedi aşağıdan. Başka zaman olsa arkadaşlar balkona da atamaz anahtarı Ayhan. Neyse salladı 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 ta çatıya gitmesin mi anahtar? Bir görseydiniz ondan sonracığıma neyse Hatice yenge oldu, ben oldum, Kıymet, Medine, Melisa dışarıda oturduk kaldık. Allah'ım bizi bu gülme tuttu. Kıymet gel o taraftan gülüyor, biz bu taraftan gülüyor halimize. Dışarıda kaldık, hava karardı. Neyse ondan sonra abime telefon açtı Medine. Ta neden sonra abim geldi, çatıya çıktı, çatıdan anahtarı indirdi. Aradı, daradı, ta yarım saat sonra buldu anahtarı. Neyse canlar kapıyı açtık, içeriye girdik. Hatice yengegili zaten salmadıydım ben. Burada akşamlayalım diye. Ekmeğiydi, çayıydı derken saat sekiz buçuk, dokuz oldu. Dün de zaten video paylaşmadım. Hoş geldin.
Merhaba.
<laughs>
Hoş bulduk. Merhaba arkadaşlar.
Dur.
Herkese hayırlı günler.
Diloş.
Beni kiliktire kiliktire öldürdüler bugün.
Niye?
Ne bileyim nasıl çocuğuymuş bunlar. Acizlenip duruyor yüzden.
Böyle mi geldin? Soğuk değil mi dışarı?
Yok pek soğuk değil.
He. Ondan sonra Mustafa geldi. Çayıydı, çorbasıydı, şunuydu, şunuydu derken inanın yani video paylaşmaya zamanım olmadı. Atmadım video yani de. Ee, benim için ne bileyim arkadaşlar içerik hiç önemli değil. Gerçekten ben içeriği her harfalda üretirim. Bazı takipçilerim diyor ki Ayşegül içerik ürete, üretemiyorum diyorlar. İçerik üretmeyle de hiç alakası yok. Hiçbir şey bulamazsam mutfağıma girerim. Ondan sonra acaba bulguruydu, şunuydu, şunuydu pişirir atarım. Sen ne ordun Anıl'da?
Annem şey diyor hastacık da.
O da mı hasta? Neyi var?
Hiç yemek ne yemedi dün pazarda yoruldu mu ne oldu? <laughs>
Dün siz pazardan nereye gittiniz?
Ben bir saat annemi bekledim orada. O da şey şurada Sevil'ini tutmaya gitmişmiş.
Ha.
Sonra çıktı geldi de.
Şey, ne halısına baktı? Ha, mutfak halısına mı?
E, mutfağa bir halı alayım diyordu. Girdi bakalım anne dedim. Yoruldum dedi. Gitmedi geri de.
Dün siz Sultangil'e gitmediniz mi?
Önceki gün gittim ya Sultangil'e.
Dün neredeydiniz ya?
Ben evdeyim.
He.
Vallahi de gitmedim.
Yarın dün Medine'nin ben uğradım da beş dakika yoğurdum.
İşte daha gelmedik ki biz. İki, iki miydi, üç müydü, neydi geldiğimiz?
Ha.
Şakir abi getirdi. Gelirken de o denk geldi de.
Hangi Şakir?
Şu Nezahat mıydı adı?
Ha. Neza, Semahat ablanın Şakir mi?
Semahat mıydı? He, o getirdi.
Öyle işte sevgili takipçilerim.
Nereden?
Diloş.
Yasin bir sakız aldı yüz birden. İlle ben de istiyorum. Biliyor ama hepsini istiyor sakızı.
<laughs>
Acizleniyorlar gele gele.
Hadi ayağa git de bir çorap giy hadi.
Değil.
Sen kim olacak? Çorabını giymiyorsun, hastalıktan da kurtulmuyorsun haydi.
Bir anda öksürdü öyle.
O akşam da otururken otururken aklıma bal kabağı geldi arkadaşlar.
Pazardan mı üşüttün ördü.
Bayağıdırdan belli de yapmıyordum zaten. Yarın gelecek olanlara biliyorsunuz benim evimde misafir eksik olmuyor. Gelen giden oluyor diye. Pişireyim dolapta hazır dursun zaten ben de severim. Senin var mı Nurdan bal kabağı?
Ee, var yedi sekiz tane de hiç pişirmedim ki, ben de seviyorum bal kabağını.
He. Ben.
Onu fırına süreceğim, üstüne tahinle ceviz atıyorsun ya, ben de öyle seviyorum.
Ama ben de şey sevmiyorum tahini. Onu sevmiyorum tahini.
Anne.
Ey.
Anne paramı ye.
Hı.
Hayır.
Paranı çiğe koydum, çantaya koydum, koş.
Anne.
Ayhan'ı da tahin içeriye gir yürü.
Anne.
Nereye gideceğimiş?
Motoruna gideceğimiş.
Olur. Melisa'nın uçurunu gideyim de.
Çamaşır suyu döktüm ya bak hele yine nasıl içim bulanmaya başladı.
Nerede de gayet çamaşır suyu?
Benim alerjim var buna.
Daha
Bu çam...
Alerjin vardı, niye uğraşıyorsun ya?
Kız ne yapayım mecburlukta sapsarı sarılmış bak hele.
Anne çantamı çantadan bulamadım paramı.
Oldu Nasıl bir şey öteki tarafa?
Anne çantadan paramı bulamadım.
Ne diyor?
Parayı ne yapacaksın sen evin içinde?
Gel.
Çantadan parayı bulamamış da onu diyor.
He.
Ne yapacaksın kızım parayı?
Elinde de yatak kiminle?
Ayhan'ın kalemiymiş. Ayhan ne yazıyor bununla?
Dün de birine yazmış eski şeyime, eski videoma. Ne? Medine gibi pislik bir kız görmedim yazmış. <laughs> Allah.
Niye neyini görmüş Medine'yi?
Ne bileyim valla eski videom arkadaşlar durdu.
Anne gel. Anne paramı ye.
Ee, diyor ki Medine gibi pislik kız görmedim diyor. Ee, ta diyor nişanlısının diyor ağzının içine düşecek diyor. Sana ne, ister ağzının içine düşer, ister ağzının dışına düşer. Düş,
İsterse
Paramı
düşer.
sırtıma, isterse sırtıma biner, ne yapacaklar?
yeme.
<laughs>
Ne bileyim valla.
Anne paramı ye.
Bir pislik varsa o da sensin. Ne yapıyorsun öyle deyince egomu falan mı tatmin ediyorsun?
Ben şimdiye kadar ben şimdiye kadar Medine gibi temiz, düzenli, ahlaklı bir kız görmedim şimdiye kadar.
Anne.
Vallahi.
Vallahi herkes öyle diyor.
Ne ya?
Paramı ye.
Onun kişiliğini, karakterini demezsin.
Anne paramı yiyeyim mi?
Bir pislik varsa o da sensin. Çöp kutusu. <laughs> Ben şimdiye kadar kızıma hiçbir söz söyletmedim. Bu saatten sonra da hiç söyletmem. Onun arkasında ben varım. Ben. Ayşegül'ün hayatı var. Ona hiç kimse ağzını açamaz. Hiç.
Arkadaşlar sakın sakın yanlış anlama canlar, e, sahte hesabından gelmiş. Biri Medine gibi bir pislik kız görmedim, nişanlısının ağzına düşecek diye yazmış. Eski şeyime yazmış, videoma yazmış. YouTube stüdyodan baktım. Sahte hesap. İnsanlar kıskançlıktan yani ne diyeceklerini artık şaşırdılar. Kuduruyorlar içten içe. Vallahi onun karakterini demezsiniz, kişiliğini, duruşunu demezsiniz. Ha. Öyle.
Evet canlar, ben güzelce mutfağımı da temizledim arkadaşlar. <clears throat> Nurdan bacım geldi, görüyorsunuz. Bugün kısır yapacağız arkadaşlar. Şöyle güzelce bir kısır yapalım da yiyelim. Bacı bacıya. Bayağı kaç gündürden beri de kısır yapmıyorum. Belki ben yaparım, belki Medine yapar, bilmiyorum. Ee, ben de biraz katlanacak çamaşırlarımız var. Onu katlayacağım şimdi. Bugün hava acayip bozuldu. Bir görseniz bir esiyor ki nasıl. Çamaşırlarımı toplayayım filden. Çamaşırlarımı katlayacağım. Bulaşık makinemizdeki bulaşıklar yıkandı. Ee, onları yerleştireceğim. Sobamı da güzelce yaktım. Üzerine şimdi bir de çay koyarım. Melisa'ya dedim aşağı in de patates getir fırına atalım dedim. O da inmedi. Melisa da e, hastalanacak mı ne yapacak? O da yatıyor. Ayhan'ıza da ders çalıştıracağım derken canlar bugün yine akşam olur. Bu arada bugün günlerden cuma, cumanız mübarek olsun. Hayırlı, huzurlu, mutlu cumalarınız olsun inşallah. Rabbim o güzel kalbinizde ne dualar varsa inşallah hepsini kabul eder. Öyle işte canlar, milletin ağzı torba değil büzesin. İnanın bu YouTube şeysinde ne bileyim ben ya, evde oturuyorum, hiç olmadık şeyler, eleştiriler, hiç olmadık laflar, sözler. Geliyor ki insanın e, moralinin bozulmaması şey bile değil, e, ne bileyim ben. Durduğun yerde moralini neyi e, bozup atıyorlar ama benim moralim hiç bozulmaz. Ben hep öne bakıyorum, geriye hiç bakmıyorum. Millet ne dese desin, milletin ağzı torba değil desin. Bazıları egolarını tatmin etmek için her şeyi diyorlar. Ee, inanın ne Allah korkusu kalmış onlarda ne de başka bir şey kalmış. Ben onları sadece Allah'a havale ediyorum. İnşallah şu cuma günü Allah'ından bulurlar. <clears throat> Dediğim gibi ben hep önüme bakıyorum, arkama hiç bakmıyorum. Çoluğuma çocuğuma da hiç kimseye laf söyletmem yani. Kim olsa söyletmez arkadaşlar. Siz söyletir misiniz çoluğunuza çocuğunuza? Mesela kimsenin tavuğuna kış demez, köpeğine kuş demez, Medine, Medine'nin alıp veremediğiniz var. Ben bunu yüz binlerce e, kez söyledim ama bazı geri zekalılar laftan anlamıyorlar. Size iyi izlemeler canlar. Yarınki videomuzda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Herkese hayırlı hafta sonları canlar.